İkinci Arzu: Korkuların giderilmesi. Hepimizin kendimizde tanık olduğumuz duygularımızdan biri korkudur. Korkunun ne kadar güçlü bir duygu olduğuna ve insan eylemlerine yön vermede ne kadar etkili ve temel olduğuna herhalde tanıklık etmeyenimiz yoktur. Korkuların giderilmesi arzusunun tatmin edilmesinin Allah'ın varlığını gerektirmesi, aşağı yukarı yaşam arzusunun Allah'ın varlığını gerektirmesiyle benzer şekildedir. Fakat yaşam arzusu ve korkuların giderilmesi arzusu birbirlerine indirgenemeyecek iki ayrı arzu oldukları için bunları farklı başlıklarda inceliyorum. Gelecekle ilişki kuran insan zihninin en temel korku konusu olan ölüm korkusundan kurtulma arzusunun tatmin edecek tek obje ahiret hayatının varlığıdır. Ahiret hayatının varlığı ise ancak Allah varsa mümkündür. Korkuların giderilmesi arzusunun Allah'ın varlığını gerektirmesi, en temel olarak ölüm korkusu üzerinden görülebilecek olsa da bununla sınırlı değildir. İnsan, evrenin büyüklüğüyle azameti karşısında acizliğini kavrar ve bu da korkuya sebep olur. Bu tip korkular da ancak tüm evrene hükmeden bir Allah'a sığınmakla giderilebilir. Nitekim ünlü birçok ateist de Allah'ın varlığının korkuların giderilmesi ve diğer arzuların tatmin edilmesi için insanlar tarafından uydurulduğunu söylemiştir. David Hume da korku duygusuyla dinlerin varlığı arasında ilişki kurmuştur. Bu konuda en ön plana çıkan isimlerden biri olan Freud, dileklerin tatmini yani wish fulfillment olarak gördüğü dinler için şöyle demektedir. Dini görüşler medeniyetlerin diğer ürünleriyle aynı ihtiyaç temelinde ortaya çıkmıştır. Doğanın ezici gücüne karşı kendini savunma zaruretinden. Sonraki dönemlerin insanı da günümüzün insanı da aynı davranış kalıplarına sahiptir. Çocuksudur ve korunmaya ihtiyaç duyar. Hatta geliştiğinde bile Tanrısının yardımı olmadan bir şey yapamayacağını düşünür. Freud'un kendini savunma zarureti ve korunmaya ihtiyaç ifadeleriyle dikkat çektiği hususu, dinin korkuların giderilmesi arzusunu tatmin etmesi olarak da okuyabilirsiniz. Ünlü sosyal psikolog Erich Fromm da insanların güvenlik ihtiyacıyla dine yöneldiklerini vurgulayarak dinlerin korkuların giderilmesi arzusunu karşılamasına dikkat çekmiştir. Sonuçta en temel korkulardan kurtulmanın Allah'ın varlığını gerektirmesi, teistlerin ve ateistlerin üzerinde rahatlıkla uzlaşabileceği bir olgudur. Asıl mesele bu olgunun teizmi mi, ateizmi mi desteklediğini belirlemektir ve bu makalede bunu gerçekleştirmeye çalışmaktayım. Her insanın doğuştan sahip olduğu korkma duygusu ve korkuların giderilmesi arzusu, doğuştan sahip olduğumuz, gelecek hakkında, evren hakkında ve kendi acizliğimiz hakkında düşünme yeteneğimizle birleşince, doğuştan bizi Allah'a muhtaç eden arzulara sahip olduğumuz olgusu karşımıza çıkar.